Merhaba arkadaşlar, selam herkese.
Biraz
Bugün sizinle beraber e, Minecraft yatak savaşlarıyla
yapmış iyi.
devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar biz buradan hemen ne alıyoruz? Başka ne alıyoruz?
Kapla otuz bir desek anlar sanırım.
Ve arkadaşlar alabildiğim kadar blok aldım. Hatta fazla bile de. Ben şimdilik bunları bu kadar atayım. Direkt arkadaşlar adamların base'ine saldırmayı düşünüyorum.
Bakalım acaba kaplayacak mı? Kapla.
Bu arada arkadaşlar şarkıyı biraz tamam, biraz şarkımı açayım da.
Aa, kimse yatağı kaplamamış ya. Ya illa da bize kaplatacaklar, anlamıyorum.
Sesini kısarım şimdi. Ben biraz şey
Arkadaşlar destek olmak için bir like atıp abone olursanız çok iyi olur.
Evet.
Kanalımızı bir büyütelim.
Şimdi arkadaşlar şu an kuzenimle de konuşuyorum. Arkadaşlar bir iki üç önceki videolarıma baktığınız zaman nasıl editlendiğini gösteriyoruz. Oradan arkadaşlar aynen nasıl
Aynen arkadaşlar, video editlemesini ben yapmıyorum. Benim ben yapabilirim bu arada editlemesini de abim falan gösterdi. Bunun videosunu çekmeyi de planlıyorum.
tam adı bir Kadir. Elimden geldiği kadar biraz sessiz ol da.
Ya bir de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar az önceki videoda zaten belirtmiştim nasıl edit yapıldığını göstermiştim.
Bu arada bu kadar aldım nedense.
Oradan arkadaşlar siz bakarak yani hallederek mesela bu videonun da editi olacak.
Hani benim bilgisayar kırın yatağımı.
Bu videonun editi nasılsa e, yaptım o videonun editi de yani editlediğim kısmı da öyle olacak.
Kırın yatağımı demiş.
Ne demiş?
Kırın yatağımı.
Kim demiş? Şöyle kendi. Yeşil.
Şeker mi? Arkadaşlar neyse.
Arkadaşlar biraz ses kısıyoruz. Ban yemek istemiyorum. Ve sesim ee, şey geliyor. Ada biraz oradan bana versene. Ada niye vermedin Ada?
Al sana otuz iki tane demir.
Oo. Nereye?
Dur. Al attım otuz altı tane. Arkadaşlar direkt hiç hazırlanmadan geleceğim de şu yatağı bir de yünle kaplayalım üstünü.
Neredesin? Hemen bir tane fireball, fireball alıyoruz.
Yatağım kırın. P Place açıkta, yatak açıktaymış.
Evet, yere bırakıyoruz. Pardon. Arkadaşlar aldığım elmasları şekilde kullanacağım. Ee, kılıç falan.
Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza kan birazcık sesini kısar mısın?
Şu an gittiğimiz base nasıl bu arada? Ne?
Şarkını. Şarkını diyorum, biraz sesini.
Hemen arkadaşlar Açmıştım da neyse. Ha, önümüzde biri
Dediğim gibi arkadaşlar e,
var, evet. Üç kişiler. Ada yanıma gel.
ne oldu?
Gel.
Duyun alayım.
Ha, oyunun bakını ne yapayım ya? Ada altının var mı?
Çok yok ya. Bir de kendin kas.
Neyse ben aldım.
Ya yirmi bir tane var.
yirmi bir tane altın.
Hı.
Bir de yok diyor.
Ya bana göre yok. Ben bir istek altını gördüm. Ne diyorsun?
Ne var? Şimdi arkadaşlar gençler ne oynuyoruz?
Arkadaşlar bunun ayarlamasını yapmayı düşünüyorum. Yapamıyorum ki. Neyse. Ay bir türlü lafımın şeyinde kalamadım. Arkadaşlar videomuzu, daha doğrusu e, bize destek, kanalımıza destek olmak için video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve abimin
Herkes çekiyor, herkes çekiyor, herkes çekiyor. Arkadaşlar ilk videodan göstereyim de.
ve abimin kanalında açıklama kısmında ismini bırakacağım. Onun ismini girip YouTube'da e, Eyüp Kral Kaan hesabına gidebilirsiniz.
Arkadaşlar iyi. Şu an arkadaşlar ee, videomun linki kuzenlerimin ve kardeşimin ve kuzenimin ismini yoruma şey bırakacağım açıklamaya. Oradan istediğiniz gibi onlara da abone olabilirsiniz. Eğer onlara da abone olursanız hem bana hem onların videolarına like atarsanız hem benim videolarıma hem onların videolarına yorum yaparsanız, tamam.
Evet neyse. on tane elmasım var.
Hem arkadaşlar onların videolarını paylaşırsanız, benim videomu paylaşırsanız beni çok çok ama onları da çok çok mutlu edersiniz. Bunu şimdiden belirteyim. Ada yanıma gel.
Geldim geldim. Dur. Şey yapayım. Bir şey açacağım.
Abi kılıç, kılıç, kılıç yap.
Ne açsam? Ee, trap açayım mı?
Bilmiyorum. Ama yeter ki bir şey aç. Ada Allah aşkına bir şey aç. Ada Allah aşkına.
Açtım.
Ada ne açıyorsun ya?
Ya trap falan açtım.
Abi adamların yatağını kırıyordum ya. Git ya.
Ya trap açtım, ne yapayım? Madenci yorgunluğu, körlük falan.
Arkadaşlar onların yatağını kırmadan bize rahat yok. Yani şimdi arkadaşlar Bedwars'ın bir tane kuralı vardır.
Arkadaşlar size bir taktik vereyim.
Diyor ki kuralda. Eğer
İnsanların yatağını kırdıysanız onu bırakmayın.
öyle bir şey yani arkadaşlar birisiyle uğraştıysanız, yani birisinin yatağını kırıp ona saldırdıysanız, yol çektiyseniz onu bitirin. Yoksa arkadaşlar o sizi sinirlenip o sizi sataşmaya gelecek. Bunu siz, şimdiden size belirteyim. Bir tane taktik.
Gel. Gel. T N T'yi bırak.
Kaan Bey hadi.
Ya Ada niye yardım etmiyorsun?
Ya
Bana bakıyor Kaan abi, bana bakıyor. Ay çıldıracağım yemin ediyorum ha. Bekle beni. Beni bekle.
Tam dur. Arkadaşlar rahat yok şu an onlara. Bir ben gideceğim, bir abim gideceğiz.
Ay birlikte gideceğiz daha doğrusu.
Ben ağaçtayım.
Geliyorum. Evet yardım. Geliyorum şu anda. Hemen.
Şu an gitti.
Şuradan. Tamam. Neredesin?
Ağacın o taraftayım.
Gel.
Sen...
Saldır saldır koş.
Aa ben zümrütteyim.
Buraya gel. Elmasa gel.
Tamam dur. Kaç tane zümrüt?
Tepem var. Adam geliyor bana.
Oo. Dur zümrütten kırmızılara gideceğim. Aa düştüm. Neyse.
Attım adamı. Ada lütfen koş.
Çok bir şeyim yoktu. Kaan abi geleceğim. Doyuyorum.
Adamı, adam da doyuyordu. Adamların yatağı kırmış mı?
Bir dakika kendime şey alayım da yün.
Patlama sen de.
Kaan abi T N T alacağım.
Ya Ada niye yardım etmiyorsun? Arkadaşlar çıldıracağım. T N T alıyorum, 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 alıyorum. Ada arkamda bana bakıyor.
Bakmıyorum, hazırlanıyordum.
Hadi üç.
Hadi.
Dur beni bekle, geliyorum.
Tamam.
Bir tane ben T N T alacağım. İki T N T üst üste bırakıyoruz hadi.
Dur bakayım ne taraftan geçeceğiz.
Hadi bir tane daha.
Bu taraftan gidiyor sanırım.
Ada. üç, iki, bir koş.
Tamam.
Soldur soldur soldur.
Neyse bu taraftan değil mi? Yolları genişletiyorum biraz.
Adam adam. Ada adam geliyor. Ne olur ne işin? Kim beni düşürdü?
Adam seni düşürdü adamı. Of!
İndirdin mi?
Hayır.
Ada. Ada. Adam burada.
Madenci yorgunluğu falan var. Oh be, iyi ki trap almışım ha. Ha.
Ada hadi bitiriyoruz.
Tamam.
Adamlar bakın bize Fox oldular. Sinirlendiler. Bizi saldırıyorlar. Gördünüz mü? Kim kırdı?
Adam saklanmış içeri. Çifte basmış.
Ada. Adam indir. Ada ben öldüm. Niye yardım etmiyorsun ya?
Hadi play again çek.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar part ikide devam ediyoruz.
Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hadi videoyu. Görüşürüz. Bay bay.
Ve ben de bizim kendinize iyi bakın, bay bay.